Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> Bakalım. 2 bölü 3'ü dolu olan bir su deposunun 20 litre su eklendiğinde deponun 3 bölü 4'ü dolu oluyor. Buna göre deponun tamamı kaç litredir diyor. Şimdi bakıyorum nasıl çözüyorum. Şimdi burada 3, burada 4 paydasını gördüm. Deponun tamamına 12, tamamı 12 litre alsın, tamam mı? 12 litre alsın su deposu. Şöyle su deposu olsun. Tamamı 12, 12V olsun tamamı. 12V. Evet. 2 bölü 3'ü dolu olan bir su deposuna 20 litre su eklendiğinde, şimdi 2 bölü 3'ü 12V'nin 2 bölü 3'ü ne yapar arkadaşlar? 12 çarpı 2 bölü 3'ten 8V'si doluymuş. Yani 8V'si dolu olan bir su deposuna bir dakika, 20 litre su eklendiğinde artı 20 diyelim. Deponun bu 12V'nin yani 3 bölü 4 dolu. 12V'nin 3 bölü 4'ü ne yapar? 9V yapar değil mi? Buna göre deponun tamamı kaç litredir? 8V buraya eksi 8V olarak geçer. 20 eşittir V olur. Deponun tamamına 12V demiştik. 12 çarpı 20 ne olur? 240 olur. Cevabımız C seçeneği doğru. Şurada bir dikkat et var. Bakalım ne yazıyor. Bir telin herhangi bir ucundan tel kesilmesi veya herhangi bir ucuna tel eklenmesi durumunda telin orta noktası eğer tel kesiliyorsa kesilen parçanın yarısı kadar ve ters yönde yer değiştirir. Eğer tel ekleniyorsa eklenen parçanın yarısı kadar ve aynı yönde yer değiştirir. Soruda anlatacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Mesela şöyle düşünün. Mesela 2 santim tel kesiliyor. Orta noktası 1 santim değişir. Bunu demek istiyoruz. Eğer kesiliyorsa diğer tarafa doğru yer değiştirilmiş. Onlar da burada yazıyor zaten. Ama benim dediğim önemli. Şimdi soruda anlatalım. Bir telin ucundan telin 1 bölü 5'i kadar kesildiğinde telin orta noktası eski durumuna göre 5 santim kayıyor. Buna göre telin tamamı kaç santimdir? Şimdi orta nokta 5 santim kayıyorsa ne demiştik arkadaşlar? Yarısı kadar kayar demiştik değil mi orta nokta? Yani demek ki bundan 10 santim kesilmiş demektir. Orta noktadan 5 santim kayıyorsa telden 10 santim kesildiğini anlıyorum. Telin 1 bölü 5'i kadar kesiliyor. Tel x kadar uzunluğunu desek 1 bölü 5'i x bölü 5 olur. Bu da 10 santimmiş. X nedir? 50 santim buluruz telin tamamını denizde. Cevabımız doğru. Diğer sorumuza geçelim.
Bakalım bakalım. Bu son sorumuz. Bu sorudan sonra konumuz bitiyor. Sayı ve kesir problemleri. Daha sonra soru çözüm videomuz olacak inşallah. X ve Y sıvılarından oluşan bir karışımın bulunduğu bir kaptan sadece X sıvısını hacim kaybı olmadan ayrıştırarak başka bir kaba aktaran bir düzenek kuruluyor. Ve okuyalım tamamını. Bu düzenek sabit hızla 3 dakikada 15 mm X sıvısını ayrıştırıyor. Hacimce 3/5'i Y sıvısı olan bu karışımdaki X sıvısı 1 saatte tamamen ayrıştırılarak diğer kaba aktarılıyor. Buna göre karışımdaki Y sıvısı miktarı kaç milimetredir diyor. Şimdi ilk soruyu okudum. Hani problemlerle arası çok iyi olmayan biri olaraktan sadece okudum yani öyle. Bir şey anlamadım. Ama ne yapıyorum? Soru çözme yöntemi neydi? Bakın burada bir kesir gördüm. Ve 5 var değil mi? Hatta şurada 3 var. Ben bir şeye 15 ve 15 diyeceğim. 15x diyeceğim ama nereye diyeceğim? V diyeyim hatta. Burada X ve Y sıvısı var, karışmasın. Y sıvısının miktarını soruyor bize. Şimdi ben Y sıvısının miktarını hatta 15 L diyeyim. Tamam. X ve Y sıvılarından oluşan bir karışım bulunduğu bir kaptan sadece X sıvısının hacim kaybı olmadan bir kapta 15L olan Y sıvımız, bir de X sıvımız var. Bu X'e kaç L diyeceğiz onu düşüneceğiz. Sabit hız, bu düzenek sabit hızla 3 dakikada 15 mm X sıvısı ayrıştırıyor. 3 dakikada 15 mm X sıvısı ayrıştırıyormuş. Hacimce 3/5'i Y sıvısı olan bu karışımda. Şimdi bu iki karışımın toplamın, mesela ilk karışımın toplamın 3/5'i Y sıvısıymış. 3/5'i ben Y sıvısına 15L dedim ya. Y sıvısıysa şöyle. Şimdi tamamı 25L olursa, yani X sıvısı da 10L olsun. Çünkü neden? Tamamı 25L olursa 3/5'i X sıvısı, X hacimse 3/5'i Y sıvısı oluyor. Mesela tamamı 25L olsa 25'in 3/5'i 15L yapar. 15L'ye biz X, Y sıvısı dedik ya. Tamamına 25L dersek X'e de 10L kalır değil mi?
X'e 10L dedik. Y'ye 15L dedik. Bakalım sonra nereye gideceğiz? 3 bölü 5 Y sıvısı olan bu karışımdaki X sıvısı 1 saatte tamamen ayrıştırılarak, yani bu 10L kadar kısmı 1 saatte tamamen ayrıştırılarak diğer kaba aktarılıyor. Şimdi 3 dakikada 15 milimetre, 3 dakikada 15 milimetre X sıvısı ayrıştırılıyorsa 60 dakikada ne kadar X sıvısı, kaç milimetre X sıvısı ayrıştırılır? 1 saatte ayrıştırılıyormuş ya, 1 saat 60 dakika. 60 çarpı 15 bölü 3'ten 20 çarpı 15'ten 300 milimetre oluyor. Yani bu 300 milimetre X'in tamamı ayrıştırılıyormuş arkadaşlar. Yani 300 milimetre bizim 10L dediğimiz kısım. Buradan L'yi buluruz. Oradan da Y sıvısının miktarını buluruz. Sıfırlar gitti. L 30 milim oldu arkadaşlar. L 30 milim ise oradan bulduk. Y'nin de 15L olduğunu biliyoruz. 15 çarpı 30'dan 450L oldu. Cevabımız Denizli. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bu şekilde yöntemimizle soruyu çözdük. Hani çok problemleri kötü olan arkadaşlar için diyorum. Çok karmaşık gelse de korkmayın. Okuyun bir soruyu. Bu yöntemlerle inşallah çözebiliyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Diğer videomuzda artık soru çözümü yapacağız. Toplam 14 soru var bu konuyla ilgili. Daha sonra yaş problemleri var inşallah. Görüşmek üzere.